Aziz seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda tarihimizin dönüm noktalarından birisini, İstanbul'un fethini konuşacağız. İstanbul'un fethi denilince iki olay aklımıza geliyor. Birisi topların dökülmesi ve İstanbul'un o yüzyıllar boyu aşılamayan surların Fatih'in döktürdüğü topların attığı güllelerle yerle bir olması ve Müslümanların şehre dahil oluşu. İkinci olay ise Fatih'in gemileri karadan yürüterek Haliç'e indirmesi olayı. Elbette bu iki büyük olayda o zamanın askeri teknolojisi ve mevcut siyasi yapılanması içerisinde çok önemli ve çarpıcı adımlar. Ve Fatih bu iki büyük hamleyi yapmak suretiyle o dönemin mevcut şartlarının üzerine çıkmaya çabalamıştı ve İstanbul'un fethini bir bakıma tarihin boynuna bir gerdanlık olarak asmayı planlamış ve bunu gerçekleştirmişti. Ama acaba İstanbul'un fethini sadece bu iki olaya indirgemek, bu iki markaya indirgemek ne kadar doğru? İstanbul'un fethini sadece bir mekanın fethi olarak kurgulamak ne kadar anlamlı? Özellikle de bilgi çağı, bilgi toplumu denilen bir dönemde yaşıyorsak İstanbul'un fethini bizim başka türlü de anlamak ihtiyacı duymamız tabii değil mi? Bu işin askeri kısmı ama Fatih'in İstanbul'u fethi ve fetihten sonra yaptığı çalışmalar açısından baktığınızda aslında fethetti de ne oldu sorusu anlam kazanıyor. Çünkü İstanbul'u fethedip de berbat etmek de mümkündü. Nitekim birçok tarihteki fetihler, diyelim Moğol fetihleri, Cengiz Han'ın fetihleri, girdikleri şehirleri tahrip ettiler, yerle bir ettiler. Ama onlara hiç kimse fetih demiyor ve bugün o yapılan fetihleri anmak gereğini duymadığı gibi lanetle hatırlıyor. Ama biz İstanbul'un fethini 550 küsur yıl geçtikten sonra dahi hatırlamak ve onu insanlığa bir hediye, bir armağan olarak sunmak ihtiyacını hissediyoruz. Acaba nasıl bu iksiri tutturabildi? Fatih nasıl İstanbul'un fethini çağlar boyu devam eden bir heyecanın konusu haline getirebildi? İşte burası çok önemli. Çünkü Fatih'in kafasındaki fetih sadece bir mekanın ve dünyevi bir gayenin fethi değildi. Değil mi ki onun peygamberi İstanbul muhakkak fetholunacaktır demiştir. Buradaki muhakkak vurgusu Fatih'in dünyasında elbette bizim dünyamızdan çok daha kuvvetli bir şekilde çınlamış olmalı ki İstanbul'a hem bu kadar ehemmiyet atfetmiş hem de İstanbul'un fethinden sonra İstanbul'u eskisinden de daha güzel, daha yaşanılır ve daha büyük bir medeniyetin merkezi olarak inşa etme çabası içerisine girmişti. Ne yapmıştı İstanbul'da? Onları kısaca hatırlayalım. Daha fethin ertesi günü Bayrampaşa civarında bir çadır toplantısı düzenlemişti. Bir meclis düzenlemişti. Bu mecliste devrin ileri gelenleri, ilim adamları, devlet adamları, maneviyat büyükleri toplanmışlar ve İstanbul'un nasıl bir proje olarak geliştirilebileceği üzerine tartışmalar, müzakereler yapmışlardı ve İstanbul'un başına iki tane yönetici atanmıştı. Bir tanesi Hızır Bey Çelebi diyebildiğimiz Nasreddin Hoca'nın torunlarından ilim adamı, müderris, aynı zamanda şair de olan çok ahlaklı ve faziletli bir insanı İstanbul'un kadısı, yani bir nevi belediye başkanı olarak atamışlardı. İkinci olarak da Karıştıran Süleyman Bey isminde bir zatı emniyet müdürü ve vali olarak atamışlardı. Ve bu ikisine verilen vazifeler arasında şehre su getirilmesi, şehrin şenlendirilmesi ve İstanbul'un yeniden ayağa kaldırılması doğrultusunda emirler verilmişti. Ve İstanbul Osmanlı'nın gerek Balkan topraklarından gerek Anadolu topraklarından getirilen ahaliyle Karaman'dan, Bursa'dan, Karadeniz'e yakın bölgelerden, Kastamonu'dan insanlar getirilerek İstanbul'da bunlar iskan ettirildi ve İstanbul şenlendirildi o zamanki deyişle. Ama bununla da yetinmedi Fatih. İstanbul'u bir proje olarak düşündüğünü söylemiştik. Bunu gerçekleştirmek için dünyanın doğusundan batısına çeşitli ülkelerinden ilim adamlarını, sanatçıları, filozofları, Teknisyenleri İstanbul'a toplayarak İstanbul'da bir medeniyet merkezi kurma çabası içine girmişti. Malum Bellini'yi Floransa'dan getiren de, Ali Kuşçu'yu Semerkant'tan davet eden de Fatih Sultan Mehmet'ti. Bunlar o devrin yıldızları gibiydi ve bu yıldızlar Fatih'in dünyasında, onun yaşadığı dönemde İstanbul'da birbirini buldu, birbiriyle buluştu, barıştı ve İstanbul bundan sonra Fatih'in torunlarının elinde bir medeniyet merkezi olarak asırlar boyu dünyaya ışık saçmaya devam edecekti. Ama bununla da yetinmedi Fatih. Bir kültürel merkez olarak İstanbul'u konumlandırdıktan sonra bu defa da bir maneviyat merkezi olarak konumlandırmaya çalıştı. Ve Akşemseddin malum o zaman Fatih'in yanındaydı. Daha sonra ayrıldı yanından ama İstanbul'a bir taraftan da bu manevi pirler, büyükler gelerek İstanbul'u bir hadiste işaret buyurulan belde-i tayyibe yapmak üzere çalışmalara başladılar. Demek ki İstanbul'un fethi sadece bir mekanın fethi, etrafı surlarla çevrilmiş bir üçgenin, bir yarımadanın fethinden öte aslında Fatih'in dünyasında İstanbul geleceğin, ahir zamanın en büyük merkezi olarak, Müslümanların elinde dünyaya hediye edilecek bir merkez olarak tasarlanmış ve kurgulanmıştı. Nitekim Fatih Sultan Mehmet'in bahçıvan olduğunu biliyoruz. Hobilerinden birisi de bahçıvanlıktı. Topkapı Sarayı'nın bahçesinde zaman zaman onu gülleri budarken, bahçesine çeki düzen verirken görürsünüz. Galiba onun İstanbul projesi de biraz bu bahçecilikle ilgiliydi. Onun bahçesinde çeşit çeşit renklerde, kokularda güller var olacaktı. Ve bu güllerin kaybolmaması için, her birinin varlıklarını idame ettirmesi için Fatih onlara nezaret edecekti. Osmanlı'nın da, Müslümanların da diğer medeniyetlere, diğer kültürlere bakışı bence en iyi bu örnekte zikredilebilir. Nitekim daha sonra yaşayacak olan bir şairimiz şöyle diyecektir. Eşrefoğlu al haberi, bahçe biziz, gül bizdedir. Biz Şah-ı Merdan kuluyuz, 72 dil bizdedir. Bizim medeniyetimizi özetleyen en güzel şiirlerden birisiyle bugün sizlere veda ediyorum. Gelecek programda yeniden buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.